Herkese selamlar, Malightning kanalına hoş geldiniz. Uncharted 3 Drake's Deception'ın 8. bölümüyle karşınızdayım. En son buradan gemiye çıktıydık. 8. bölüm olması lazım. En son gemiye çıktıydık efendim. Gidelim efendim. İlerlemeye devam edelim. Buralarda bir şey var mı? Lan hep hissediyorum. Yemin ederim var ya, hissediyorum ya. Oh, bu da çok güzelmiş ha. Güzel güzel, severim böyle şeyleri. Şimdi devam edelim şuradan. Allah! Bot yıkıldı tepemize.
Kahretsin.
Yanlışlıkla bastım.
Üst güverteye çıkmam lazım.
Üst güverteye çıkarız çıkmasına da bekleyeceğim biraz, sabırlı olsun. Oğlum yine hazine buldum la. Oo, bu da çok güzelmiş. Bir sürü güzel şey buldum lan şansa. Vallahi çok keyiflendim ha şu anda. Seviyorum böyle oyunda güzel toplanabilirler olunca. Şimdi benim üst güverteye çıkmam için ne yapmam lazım? Orayı algılamaya çalışıyorum. Şunun tepesine çıksak. Dur. Diyecektim ki yanlış yaptığımı düşündüm başta ama doğru düşünmüşüm. Aşağı bakmıyorum zaten, geri zekalı bir dur. Tamam. Güzel. Gel gel. İyi geceler yavrum. E buradan gidiş yokmuş ki lan. E nereden gideceğiz? He. Dur. Şurada eleman var, gördüm.
Hadi bakalım.
Güle güle. Yine başımıza manyak manyak işler gelecek gibi ya, dur bakalım ya. O silahları da verdi ki yavrum var ya, sıçtık yemin ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun hocam. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok şey var.
Lan! Gemiyi sabit tut geri zekalı. Oğlum feci fight dönecek var ya. Bok yedik yemin ediyorum ya. Uğraş dur şimdi. Nerede la bu dallama? Öyle boynunu kıtlatırım senin. Oo, ağzına sıçayım, bir şey geliyor oğlum. Namussuzu gördünüz mü namussuzu? Oğlum siz nasıl insanlarsınız lan? Nerede lan bu? Öldün mü lan? Siz harbi malmışsınız ha beyler. Dayı güzel. Güzel iş yaptık. Elimize kolumuza sağlık. Kulağım kaşındı ya. Bir dakika. Tamam. Hay senin oğlum bassana lan. Heh. Ulan Allah'a şükür en azından
Var mahkum ambara götürüldü.
iyi elemanlar burada yani öyle mi?
Doğruca aslanın evine. Siktir. Pekala. Hadi şunu sessizce yapmayı deneyelim.
Sizi bekleyemem abi bir saat. İşinize bakın.
Annendir o.
Aa, olamaz. Lanet olsun.
Hay senin gibi oyunun. Güzel. Süper. Mermi de aldık bir sürü. Şuna bir reload yap. Ölmüyor ya. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Tövbe estağfurullah. Daha geliyor la. Bittiniz mi? Allah bin kere razı olsun. İflahımı çürüttünüz, iflahımı. Şerefsizler.
Salıyı bulma zamanı.
Nereye gittiğimizde, nereden gittiğimizde belli değil ya. Senin elini ayağını keserim lan. Kime vuruyorsun lan sen? İt oğlu ite bak ya. Direnme Drake'miş.
Aşağısında olsa gerek.
Biraz hızlı hareket et ya. Biraz hızlı hareket et ya. Uyuşuk uyuşuk var ya, canımı bir sıkıyor ki şu olay. Salak saçma, şuna bir bak. Yürüsene oğlum.
İşte orada.
Rolls Royce mu lan o? Ta kendisi anasını satayım. Herif Rolls Royce koymuş gemiye. Şerefsiz milletten kakaladığı paralarla. Belki de çalmıştır, kim bilir.
Sully. Sully. Ben Nate. Sully.
Ya ne Sally'si oğlum, Sally değil o ya.
Burada değil. Kahretsin.
Nathan, gereğinden fazla soruna yol açtın. Ama merak etme, buna son vereceğiz.
Aslında onu tutsak almadın değil mi?
Tabii ki almadım. Yalan söyledim. Biliyorsun, ben bir eşkıyayım.
Sen he tipine soktum. Sen eşkıya alsan ne olur la?
Yalancı!
Dallama.
Aynen öyle dostum. Gülmeye devam et.
Posana!
Oo vurduk da la, herifi de vurduk ha. Gelin bakalım. Çık lan şunun üstüne. Angut. Abi geldi ya.
Çık lan. Lan çıksana işte. Abi senin ağzına sıçayım Nathan ben. Sende beyin namına bir şey varsa ben adam değilim ya. Ne saçma bir şey ya. Bu çok saçma yani. Gördüğüm en saçma sahnelerden biriydi. Bu oyunda gördüğüm en boktan en saçma ikinci sahne ya. Oyun bana ana bacı yap diye resmen böyle bir sahne koymuş ya. Böyle bir bölüm koymuş ya. Gerçekten akıl almaz bir olay ya. Götüne sok bu bölümü Naughty Dog. Hadi hadi çabuk. Çüş. Yanlış tuşa bastım. Hadi oğlum hadi oğlum. Gemi resmen yan dönmüş lan.
Hangi yol yukarı gidiyor?
Tamam, bu taraftan. İşte gidiyoruz.
Baksana bildiğin oha, yani bildiğin yatmış gemi. Oho iyi ya, nasıl hala denizin üstünde duruyor orası tartışılır ama. Yine iyi dayanmış. Geldik şimdi en gıcık yere.
Sakin. Pekala. Hadi ama. Sonunda bir şeyler yolunda gitti.
Aynen bak şimdi gidecek yolunda.
Lanet olsun.
Bak gördün mü, gidiyor yolunda.
Kahretsin, hayır, hayır, hayır. Bundan daha kötüsü olamaz.
Ama her seferinde daha kötüsü oluyor Nathan. Ah, camı da çatlattın, aferin. Allah'ım yarabbim, buradan düşünce ölüyor ya.
Bundan daha kötüsü olamaz.
Çok güzel. Çok iyiydi.
Tamam. Çıkma zamanı geldi.
Hay senin bir rahat bırak be.
Odun kafa! Cehennemde görüşürüz habibi.
Ağzına sıçtımın herifi. Namussuz şerefsiz. Çok şükür ya.
Ne yapacaksak şimdi okyanusun ortasında kaldık. Köpek balıkları yer bizi. Bir tane oduna tutunduk kaldık. Karaya vurmuşuz.
Gidin buradan.
Tüh, morali bozuldu. Yiyecekti. Yok devenin nalı ya.
Ne uygun ama.
Değil mi? Ya bir insan hayatta ne kadar şanslı olabilirin birebir tanımısın sen oğlum.
Nasıl gidiyor?
Pekala. Pekala, evet. Evet, anlıyorum. Eğer bir şey değişirse beni arayabilir misin? Aman Tanrım. Gitmem gerek. Nate.
Bana karşı çıktığını zannediyordum.
Kes sesini. Bu sefer gerçekten gittiğini düşündüm.
Yok.
İyi misin?
Sully.
Yaşıyor.
Şükürler olsun.
Ama onu götürdüler.
Ne? Nereye?
Çöle doğru yol alan bir konvoydalar.
Gitmemiz gerek.
Yo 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 yo. Hayır. Hayır, bu o kadar basit değil. Hadi. Bizden en az 2 gün uzaktalar. Yani onları asla yakalayamayız.
Denemeliyiz.
Dinle. Bir planım var. Ama bu konuda sadece bir şansımız var.
Anlat bakalım.
Tamam.
Havaalanında kargo uçaklarını yükleme yapacaklar. Konvoy için mühimmat falan yükleyecekler.
O uçakta olmamız gerek.
Aynen.
Bu işin sonunda paraşüt atlamak var. Biliyorsun değil mi?
<laughs> Daha önce de yaptık. <laughs>
Aynen, çok güzel yaptınız gerçekten.
Pekala. Önce bir bardak su içeyim. Sonra hemen işe koyulmalıyız.
Hayır, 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 hayır. Hayır, havaalanındaki habercim uçağın şafaktan önce kalkmayacağını söyledi. Bu esnada birkaç saat uyumaya çalışsan.
Hayır, bunun iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum.
Hadi. Pekala. Eğer bir değişiklik olursa arayacak.
İyi bari.
Bunların hepsini tek başına mı yapacaktın?
Sully için? Evet.
Böyle düşünmen hoşuma gidiyor.
Biliyorum.
Hayır. Demek istediğim.
Ne demek istediğini biliyorum.
Özür dilerim.
Biliyorum.
İyi uyumuşlar bari anasını satayım. Evet işte o ikonik giysiyi de giymiş bu arada reis.
İşte orada.
Tamam, burada.
Bunu kullanmak zorunda kalmak istemiyorum.
Biliyorum. Bunu sessizce yapmamız lazım. O uçağa girerken yakalanırsak biz öldük bil.
Evet. Burada kalalım. Sonraki bölümde de kaldığımız yerden devam ederiz.
Evet, burada. Sanırım deponun içinden gidebiliriz.
Tamam dur. Burada bitirelim de sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ederiz yine. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
PlayStation。